Yıldızlar Yarışıyor üçüncü denemenin ikinci bölümündeyiz. İkinci on soruluk kısmı çözeceğiz. on birinci sorudan başlıyorum. yirmi birinci soruya kadar nefes almak yok kardeşim. Çat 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 soruları tokatlayacağız. O zaman yaslandın arkaya, eline çayını kahveni aldın. İlk önce videoyu durdur, soruyu sen çözmeye çalış. Daha sonra Emek abinden çözümü izle. O zaman abone oldun, videoya like attın, çayını kahveni hazırladın. Abin derse başladı. Aldım elime kalemi. Emek abi şöyle birazcık yakınlaştır. Eyvallah gülüm. Ne diyor? Bu cümledeki öğelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Eyvallah Emek abim. Dünyada en çok kullanıcısı olan sosyal medya platformu Twitter'ı satın aldıktan sonra aldığı radikal bir kararla platformun adını X olarak değiştiren Elon Musk, önümüzdeki yıl ülkemizde yapılacak olan Teknofest'e katılacağını söyledi. Şimdi söyledi yüklem. Emek abi söyleyen kim? Yani söyleme eylemini gerçekleştiren kim? Dünyada en çok kullanıcısı olan sosyal medya platformu Twitter'ı satın aldıktan sonra aldığı radikal bir kararla platformun adını X olarak değiştiren Elon Musk. Yani şuraya kadar neymiş? Özneymiş değil mi? Bak çok güzel, buraya kadar özne. Peki Emek abi dünyada en çok kullanıcısı olan işte sosyal medya platformu Twitter'ı satın aldıktan sonra radikal bir kararla formun adını X olarak değiştiren Elon Musk neyi söyledi? Bak yükleme soruyorum. Neyi söyledi? Önümüzdeki yıl ülkemizde yapılacak olan Teknofest'e katılacağını söyledi. Zaten bak burada belirtme ekini de görüyorsun. E neyi kimi sorularına cevap veriyorsa belirtili nesne olur. O zaman özne, belirtili nesne, yüklem. Yani cevabım neymiş? A şıkkını işaretlerim. Geçer giderim yani. Bence gayet güzel, kolay bir soruydu. Geldim gülüm on ikinci soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Çok güzel. Şimdi fiilimsi neydi? Emek abi isim fiil vardı, sıfat fiil vardı, zarf fiil vardı. Başlangıçta benim elimde bir fiil olacaktı. Daha sonra bu fiile fiilimsi ekleri dediğimiz ekler gelecekti. Ve bu fiilimsi eklerinden sonra başlangıçta fiil olan isim, sıfat ya da zarfa dönüşecekti değil mi? Tamam, şöyle güzel bir konuyu tekrar etmiş olduk. Burayı temizleyelim. Şimdi bakıyoruz. Doğu Karadeniz'de yılın büyük bölümünde yayla ve sis ayrılmaz bir ikilidir. Bak nasıl ikili? Ayrılmaz ikili. An, ası, mez, ar, dikecekmişteki maz, mez var. Bak ayrılmaz. O zaman burada ne var? Bir sıfat fiil var değil mi? O zaman bir de fiilimsi var mı? Var. İçinde bir olanları hemen elemeni istiyorum. İkiye geçelim. İkiye bakalım. Yerel deyişle her tarafa yayılmışım. Bak yerel deyişle, yerel deyiş ile deyiş, e, mayışmaktaki ış iş var. Bak burada da bir isim fiil var. Görüyorsun değil mi? E, ma ışmaktaki ış iş var. Tamam abi. Her tarafa yayılmış duman. Bak burada yayılmış derken bir sıfat fiil var. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş.
Değil mi? Bak oradaki mış mişi almış. Her tarafa yayılmış duman. Bazen günlerce dağılmaz. Burada bir şey yok. Yaylacıları güneşe hasret bırakır. E ben hem isim fiil buldum hem sıfat fiil buldum. O zaman içinde iki olanları da eleyeceğim. Hop buradan C şıkkı da gitti. Bu yüzden eski zamanlarda yaylacılar güneş doğasına çıkar. Sis kovma törenleri yapardı. Bak kovma. Burada da bir ne var? İsim fiil var değil mi? Bak ma, ış, maktaki mame. Bakıyorum olumsuzluk eki olan mame mi? Hayır değil. O zaman isim fiil eki diyeceksin. İçinde üç olanı da eleyeceğim. Aha cevabım neymiş? Edirne'ymiş. Olsun bir bakalım. Zamanla yaylacılık eski önemini yitirdi. Tamam, çekimli fiil var, bir şey yok. Yaylalarda iklim değişikliğinden payını aldı. Tamam, yine almak aldı. Ee, geçmiş zaman kipi, çekimli fiil, bir şey yok. Sonuçta Doğu Karadeniz'e özgü bu törenlerde ortadan kalktı. E tamam, bakıyorum fiilimsi var mı? Yok. Cevabım neymiş? E şıkkıymış. dört ile beşi işaretledim. Geçtim gitti. Geldim gülüm on üçüncü soruya. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Aa, yazım yanlışı sorularını cebimize koyacağız, kaçırmayacağız. Milattan önce altı bin beş yüz üç yüz arasında. Şimdi bak ben biliyorum milattan önce noktayla yazılır mı? Yazılmaz. Hani bu milattan önce kısaltma mö şeklinde yazılacak ama noktasız. Peki Emek abi hangilerinde nokta vardı? T C'de, Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında T C'de, bir de Türkçenin kısaltması olan T'de. Bu ikisinde sadece nokta kullanılıyor. E sadece bu ikisinde nokta kullanılıyorsa milattan önce mö yazarken nokta var mı? Yok. Cevabımız Adana. Ama ne yapalım, diğerlerini bir inceleyelim. D N A örnekleri derken D N A kısaltma örnekleri. Şuradaki D'nin yazımı da doğru çünkü bu bulunma anlamı katmıyor. Yani bulunma hal eki olan D D değil, bağlaç olan D D. Burada bir yanlışlık var mı? Yok. Neotik dönem, çağ dönem isimleri büyük yazılır. Bak hem neotik hem dönemin D'si güzel, doğru yazılmış. Marmara bölgesi diyor. Abi bölge isimleri büyük yazılır. Marmara, Marmara bölgesi derken bölgenin B'si de tabii ki büyük. Marmara bölgesinin doğusunda derken doğunun D'si de küçük. Bak şöyle bir e, kodlamamız vardı. Mesela Doğu Karadeniz dediğimiz zaman büyüktü ama Karadeniz'in doğusu dediğimizde küçüktü. O yön eğer ismin önüne geliyorsa büyük oluyordu, isimden sonra geliyorsa küçük oluyordu, hatırlıyorsun. Mesela işte Doğu Karadeniz derken bak büyük ama Karadeniz'in doğusu derken küçük. Şimdi Emek abi bunun sebebi ne? Ya kardeşim Doğu Karadeniz dediğim zaman benim aklıma bir bölge geliyor. Ama Karadeniz'in doğusu dediğim zaman aklıma birden çok yer geliyor. Hani böyle spesifik aha tam şurasıdır diyebileceğim bir yer değil ki. İşte Anadolu'nun doğusu. Ya tam Doğu Anadolu deyince büyük aklıma bölge geliyor. Ama Anadolu'nun doğusu ya bir sürü il var. Erzurum mu, ne bileyim Iğdır mı, Malatya mı, Kars mı? Neresi yani belli değil. O yüzden küçük. Mesela Doğu Karadeniz derken büyük ama Karadeniz'in doğusu derken küçük. Aha burada olduğu gibi Marmara bölgesinin doğusu derken doğunun D'si küçük. Çünkü Marmara bölgesinin doğusunda bir sürü yer var. Neresi değil mi? Belli değil. Marmara bölgesi büyük yazılır. Doğusu derken küçük yazılır. Menteşe höyüğü derken bak yine e, biliyorsun dağ, deniz, nehir, göl, höyük. Aha bunlar büyük yazılır. Bir sorun sıkıntı yok. Cevabımız neymiş? Adana'ymış. Bak lütfen dikkat et. M yazarken noktalı yazmayacaksın. Sadece T C, Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında ve Türkçenin kısaltması olan T'de nokta kullanılıyor. Diğerlerinde kullanılmıyor. A şıkkını işaretledim, geçtim. Geldim gülüm on dördüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D D bağlacının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Şimdi ben biliyorum, benim öğrencilerim de biliyor. Emek abi D diye bir ek var. Ya bulunma haleki olabilir, bitişik yazılır, bulunma anlamı katar. İşte nerede sorusuna genelde cevap verir ya da bağlaç olan D D'dir, ayrı yazılır. Şimdi bakıyorum. Batı ülkelerinde tür olarak şiirden sonra deneme gelmiştir. Abi nerede? Batı ülkelerinde. Nerede bulunuyor? Batı ülkelerinde. Bak bir bulunma anlamı var. O zaman bulunma haleki. E halekleri zaten çekim eki bitişik yazılır. Doğru mu? Doğru. Öyle ki Batı romanının kaynaklarından biri de denemedir. Şimdi demek ki Batı romanının başka kaynakları da varmış. Biri de diyor, bulunma anlamı yok ama bitişik yazmış. Bunu ayrı yazmalıydı. Bak burada bir yanlışlık var. Cevabımız iki olabilir. Ama ne yapacağız? Diğerlerine bakacağız. Hani şöyle yazmalıydı. Biri D. Buradaki D'yi ayırmalıydı. Bak Batı romanının kaynaklarından biri de. Demek ki başka kaynakları da var değil mi? Eyvallah. Batı edebiyatında deneme kendi ayırıcı özelliğini çabuk sezmiş. Abi nerede? Batı edebiyatında. Bak bir bulunma anlamı var, bitişik yazılmış. Doğru. Bizde ise bak kimde? Bizde. Nerede? Bizde. Bak görüyor musun? Yine bulunma anlamı var. Bitişik yazacaksın. Bakıyorum ortamına ulaşılamadığı için edebiyat türü olarak denemenin geciktiğini görüyoruz. Ancak belirli ve üretici bir düşünce düzeyinde. Nerede? İşte üretici düşünce düzeyinde. Bak yine bulunma anlamı var, bitişik. Bak ben senin yerinde olsam olaya şöyle bakarım. Abi işte kapatıyorum, anlam bozuluyor, anlam bozulmuyor. Eyvallah, bunu da kullanabilirsin. Bu da yanlış değildir. Fakat ben senin yerinde olsam mantığını kavrarım. Abi D bulunma haleki olabilir ya da bağlaç olabilir. Bulunma haleki olabilmesi için de bir bulunma anlamı vermesi gerekir. Aklına nerede sorusunu getir, nerede sorusuna cevap vermesi gerekir. Bence bu şekilde daha mantıklı soruyu çözebilirsin. En azından emin olursun işaretlerken. Ha bakıyorum e, Batılı romanın kaynaklarından biri de. E burada bir bulunma anlamı var mı? Yok. E ama bitişik yazmış. Ayrı yazmalıydı. B şıkkını işaretle geç gitsin. Hem böyle sağlamasını da yapmış olursun. Geçtim gülüm on beşinci soruya. Geldim on beşinci soruya. İnşallah böyle tak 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 sen de benimle beraber doğru çözerek ilerliyorsundur. Sorular nasıl? Bence orta halli, böyle aşırı zor soru e, şimdiye kadar çıkmadı diyebilirim.
Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Çok güzel. Ö S Y M tarzı güzel bir soru. Her sene böyle sorular çıkıyor değil mi? Zaten bu denemenin güzel tarafı ne çok kolay ne çok zor. Ö S Y M tarzı, Ö S Y M'nin her sınavında belli başlı zor sorular vardır. E bu denemede de belli başlı zor sorular var. Ö S Y M'nin her sınavında kolay sorular vardır. E burada da belli başlı kolay sorular var. Zaten bir sınav çok kolay ya da çok zor olursa ölçme ve değerlendirme sistemine uymaz. Yani çok zor olursa kimse yapamaz, çok kolay olursa herkes yapar. E bizim amacımız ne? İyi öğrenciyi seçmek. Yani zaten sistemin işine gelmeyen bir şeydir bu. Hani o sebeple abi işte ben Yıldızlar Yarışıyor çözüyorum, çok yanlışım çıkıyor. Kardeşim demek ki e, biraz konuları çalışman gerekiyor. Demek ki biraz tekrar etmen gerekiyor. Demek ki şu an çok da deneme düzeyinde olmayabilirsin. Abi ben Yıldızlar Yarışıyor çözüyorum, hep fullüyorum. Kardeşim o zaman çıkmış soruları da muhtemelen fullleyeceksin. Sen doğru yoldasın, devam etmelisin. Evet neyse, böyle araya ufak bir rehberlik sıkıştırdım. Soru çözümüne devam ediyorum. Bu kitap İlkokula on dört yaşında başlayan bir edebiyat adamının çocukluk ve ilk gençlik yıllarına ilişkin anılarından oluşuyor. Abi bu kitap derken bak uzak düşen özneyi vurgulamak, belirtmek için ne kullanırım? Virgül kullanırım. Ya buraya noktalı virgül falan kullanmam. Geç gitsin, tamam mı? Diyarbakır'da başlayan yoksulluk içinde geçen bir çocukluk. Çocuk yaşta başlayan yıpratıcı acımasız çalışma hayatı. Bak burada ne yapmış? Sıralama yapmış. Buraya virgül koyacağım. E buraya virgül koyduysam buraya virgül koyamam. Karışır. E buraya noktalı virgül koysam. Acımasız çalışma hayatı derken yargı bitmedi. Cümle tamamlanmadı. üç nokta. O zaman bak bir, iki, üç, dört. Dördüncü üç nokta olacak. E geri kalanlarda sadece bunda var. C şıkkını işaretle. Ama olsun, biz devam edelim. Anıya değil de romana benzeyen bu kitapta yazar hayatla olan mücadelesini hiçbir abartıya kaçmadan, şimdi buraya virgül koyarım ama zarf fiilden sonra virgül konmaz. Başka bir zarf fiil daha yoksa duygusallığa yer vermeden anlatıyor. Ha, bak birbirini tekrar eden, sıralayan zarf fiiller var. Bak buradaki madan meden zarf fiil. Normalde zarf fiilin kendisi zaten bağlayıcıdır. Virgül kullanılmaz ama kendisinden sonra bir başka zarf fiil, fiilimsi daha geliyorsa o zaman virgül kullanılır. O zaman sonuncusu da ne olacakmış? E virgül olacakmış. Harbiden cevabım Ceyhan. Bakıyorum virgül, noktalı virgül, virgül, üç nokta. En sona da ne gelecek? Virgül. Cevabımız ne oldu? Ceyhan. Bak bu soruda şunu tekrar etmiş olduk. Zarf fiilden sonra virgül kullanılmaz. Ama kendisinden sonra bir zarf fiil daha geliyorsa o zaman virgül kullanabilirsin. Peki Emek abi şuradaki zarf fiil olmasaydı bu madandan sonra ben virgül kullanır mıydım? Büyük ihtimal kullanmazdın kardeşim. Tabii yine ortada bir cümle olması lazım. Ona bir bakmamız lazım. Hani böyle ezbere konuşmak Türkçe için doğru değil. Ama zarf fiilden sonra virgül kullanılmaz.
Başka bir e, fiilimsi geliyorsa o zaman kullanabilirsin. Bak burada kaçmadan zarf fiil var. Vermeden e yine zarf fiil var. O zaman bir sıralama gibi düşünüp ikisi arasına ne yaparsın? Virgülü yapıştırıp geçersin. Cevabımız ne oldu? Ceyhan. Emek abi ben bu kuralları bilmiyorum. Kardeşim şurada üç noktanın geldiğini fark ettin mi? E zaten içinde üç nokta olan iki tane şık var. Biri C, biri B. E bakıyorum bu kitap derken uzak düşen özneyi vurgulamak, belirtmek için virgül kullandı. E zaten B şıkkı elendi. Yine cevap C. İstediğin şekilde çözersin bu soruyu. Bu sorunun üstünde böyle at koşturursun. Geçtim on altıncı soruya. Peki geldim gülüm on altıncı soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Ö S Y M'nin çok sevdiği noktalama işaretlerinden biri kesme işaretidir. Emek abi Ö S Y M başka hangi noktalama işaretlerini sever? Özellikle virgül, noktalı virgül ve bak bu kesme işareti, bunlar can yakabilir. Bunlara dikkat et. Ayder Yaylası'nın doğal güzelliği görenleri adeta büyülüyor. Şimdi Emek abi Ayder Yaylası özel isim. Eyvallah. Büyük harfle yazmış. Gelen eki kesme işaretiyle ayırmış ama şimdi bak Ayder Yaylası bir isim tamlamasıdır. Ne yaylası? Ayder Yaylası. Yani şu sığ'yı da öbeğin içine dahil etmek zorundaydı. Bak şöyle düşün. Ne yaylası? Ayder Yaylası. Bak şu isim tamlaması. Ama gitmiş adam şu sığ'yı almadan kesme işaretini buraya koymuş. Bu yazım yanlışı mıdır? Yazım yanlışının kralıdır kardeşim. Bak burada kesme işareti yanlış kullanılmış. Muhtemelen cevabımız Adana. Böyle sorularda emin olamadım mı? Ya bir hani bir şey var, emin olamıyorum. Ayder Yaylası'nın. Şimdi bak Ayder Yaylası isim tamlaması değil mi? Ne yaylası? Ayder Yaylası. Bakıyorum burada ne var? Belirtisiz isim tamlaması var. Tamlayan, tamlanan, tamlanan ek almış. Ama tamlananın ek almasına <laughs> izin vermemiş. Gitmiş tamlama ekinden önce kesme işaretiyle ayırmış. E yanlış değil mi yani? Ayder Yaylası ayrılmaz. O e, tamlamanın öbeği ayrılmaz. O zaman cevabımız A şıkkı. Ama ne yapacağım? B, C, D, E şıklarına bakmak istiyorum. Batı'nın sanayide hızlı bir şekilde ilerlemesi dünyada dengeleri alt üst etti. Abi buradaki Batı'nın derken eğer işte bir düşünce tarzı, işte batıdaki ülkeleri kastederek kullanım. Biz bunları ne kabul ediyorduk? Özel isim kabul ediyorduk. Burada batı derken özel isim gelen eki ayırmış. Tamamen doğru. Osmanlı Devleti Doğu Avrupa'nın, abi Doğu Avrupa derken özel isim zaten büyük yazmış, gelen eki ayırmış. Doğru. Son günlerde Boğaz'da oluşan trafiğe. Abi Boğaz, Hisar derken bunlar kısaltılmış şekilde yazılsa da ben özel isim olarak kabul ediyordum. Büyük yazıyordum. E gelen eki de ayırmış. Çok güzel, daha ne isteyeyim? Milli Eğitim Temel Kanunu'nu çok iyi bilmek öğretmen için önemlidir. Kanun, tüzük, anayasa, e, bunun içindeki kanunlar özel isimdir, büyük yazılır. E, gelen eki de ne yapmış? Ayırmış. E çok güzel, ben daha ne isteyeyim? O zaman cevabımız neymiş? Gerçekten Adana'ymış. Geçtim on yedinci soruya. Geldim on yedinci soruya. Bu parçanın anlatımında hangisi yoktur? Öğrencilerin böyle zorlandığı, e, Allah kahretsin dediği soru kalıbı. Bazen böyle bir metin, bir paragraf verir aziz Allah.
İçinde hangisi vardır, hangisi yoktur senin bulup tespit etmeni ister. Gıcık bir sorudur, zaman e, kaybına yol açan bir sorudur. Ama böyle sorularda ilk önce bir şıklara baksan, hani en azından neyi arayacağını bilsen iyidir. Şimdi birinci kişili anlatım. Ne? Ben, değil mi? Benzetme, ikileme, niteleme, mecazlı söyleyiş. Eyvallah, ben bu soruyu çözerim. Sarı çiğdem çiçeklerinin sapları yok denecek kadar kısacıktır. Toprağa yapışmıştır. Kayaların aralarına sapsarı bir halı serilmiş gibi olur. Bak nasıl halı? Sapsarı bir halı. Emek abi niteleme sıfatını gördüm. O zaman niteleme var mı? Var. Bak nasıl halı? Sapsarı bir halı. Serilmiş gibi olur derken aa bak burada eşek kadar gibi var. E benzetme de var mı? Var. Sümbüller diz boyudur. Menekşeler ıslak, göz gözdür. Abi göz göz derken ikileme var mı? Var. Parıldar, kırmızı çiçekler açar. Kırmızıları hiçbir kırmızıya benzemez. Billur kırmızısı, tatlı sıcak. Abi sıcak hiç tatlı olabilir mi? Demek ki bak mecazlı bir söyleyiş var. Muhtemelen cevabım Adana. Okuyacağım. Yerden fışkırırcasına bir yeşil türer. Bir hoştur. Toroslardan aşağılara bakınca yeşilin yağmur gibi yağdığı sanılır. Bak yine bir gibi buldum. Kayalar benek benek, bak yine bir ikileme buldum. Türlü renkle nakışlanmıştır. Hava burcu burcu çiçek kokar, burcu burcu, yine bir ikileme buldum. E ben ne bulmadım? Birinci kişili anlatım bulmadım. E bakıyorum hepsinde o. Yani üçüncü kişili anlatım. Birinci kişili anlatım ben. E bakıyorum burada ben. Benli bir anlatım var mı? Yok. O zaman cevap ne olacak? Adana olacak. A şıkkını işaretle. Geldik gülüm on sekizinci soruya. Artık yavaş yavaş böyle dil bilgisi kısımlarını, böyle öğrencinin gıcık olduğu kısımları ki çoğu öğrencinin çok sevip netleri topladığı kısımları geçtik. Artık geldik böyle dikkatli olmamız gereken, ince eleyip sık dokumamız gereken yerlere. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bir sanatçının üzerine düşen iki iş vardır. Kendi eserini yaratmak bir, kendi sanatının gerçekten anlaşılması için gereken havayı hazırlamak iki. İkinci işten kaçınan sanatçı birinci işini de aslında yarım bırakıyor demektir. Şairsiniz, ressamsınız, eserini gerçekten beğenmediğiniz, çirkin bulduğunuz bir kimseyle birlikte oluyor, dergi çıkarıyor, sergi açıyorsunuz. Kim? Siz, değil mi? Ama bak şurada güzel bir giriş vardı. Daha sonra bir de E, tamamen kendisiyle ilgili, kendi sanatıyla ilgili konuşuyordu. Fakat şu iki de artık ne yaptı? ikiden itibaren düşüncenin yönünü değiştirdi. Nasıl yani Emek abi? Bak şimdi bir sanatçının üzerine düşen iki iş vardır. Bak sanatçının kendisiyle alakalı. Kendi eserini yaratmak. Bak kendisiyle alakalı. Kendi sanatının gerçekten anlaşılması için havayı hazırlamak. Bak yine kendi sanatıyla ilgili.
İşte daha sonra ikinci işten kaçınan sanatçı birinci işi de aslında yarım bırakıyor demektir. Harika bir devam. Yani aslında şu baştaki giriş birle alakalı. Daha sonra ben ikiye bakıyorum. Şairsiniz, ressamsınız, eserini gerçekten beğenmediğiniz, çirkin bulduğunuz bir kimseyle birlikte oluyor. Dergi çıkarıyor, sergi açıyorsunuz. Kim? Siz. Bak olayı artık kendinden çıkarttı, karşı tarafa iletti. Ve aynı zamanda düşüncenin akışını da değiştirdi. Artık nasıl bir anlam var? Başkasıyla işbirliği yapıyorsun gibi bir anlam var. Devamını okuyacağım, tam emin olmak istiyorum. Böylece, ha bak böylece demek ki ikinin devamı üç olacak. Böylece onu beğenin, o da iyidir demiş oluyorsunuz. Artık benim işim tenkit değil diyemezsiniz. Birlikte çalışmakla isteseniz de istemeseniz de onu da öne çıkarmış oluyorsunuz. Onu da kimi? İşte az önce işbirliği yaptığın kişiyi. O zaman bak üç de neymiş? dördün devamıymış. Sizin sanatınızın da onunki gibi anlaşılmasını önleyemezsiniz. Bak yine sizin, onun aynen devam. Ama ben bakıyorum nereden itibaren artık e, cümle yön değiştirdi? Aha şuradan itibaren cümle yön değiştirdi. Hatırlıyorum bana soruyu nasıl sormuştu? Bu parça iki paragrafa bölünmek istense, yani nereden itibaren düşüncenin yön değiştirdiğini sapta. E, ikiden itibaren o zaman B şıkkını işaretleyeceksin, geçeceksin değil mi? Şu baştaki girişle ikiden ve ikinin devamındaki anlatılan şey birbirinden çok farklı. B şıkkını işaretleyip geçeceksin. Geldim on dokuzuncu soruya. Geldik on dokuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Tamam. Hikmetli yani özlü ve derin söyleyiş divan şiirinin özünde her zaman vardır. Fakat Nabi bu tarzı kendisinin temel tarzı yapar ve emsallerinden gözle görülür biçimde farklı yapar bu işi. Bu farklılığın, bak farklı yapar bu işi, bu farklılığın devam gibi değil mi? Bu farklılığın ve üstünlüğün yardımıyla şiirde önemli bir çığır açar. Kim? Nabi. Bak çığır açar. Çığır açan kim? Nabi. Yani devamı değil mi? Neyse çığır açar. Uzmanlar buna hikemi şiir ekolü derler. Hikemi şiirde öğreticilik boyutu vardır ama düşündürücülük ve yoğunluk daha baskın durumdadır. Şimdi üçüncü cümlede birazcık böyle olayı karıştırdı gibi. Neden? Çünkü bana Nabi'den bahsediyordu. Nabi'nin bu işi ne kadar farklı yaptığından falan bahsediyordu. Sonra gitti üçte hikemi şiirle ilgili bilgi verdi. Olayı biraz Nabi'den çıkardı değil mi? Hikemi şiirde öğreticilik boyutu vardır ama düşündürücülük ve yoğunluk daha baskın. Şimdi hikemi şiirin öğretici olduğunu ben biliyordum. Zaten Nabi de böyle yapıyormuş. Ama işte düşündürücülük ve yoğunluğun daha baskın olmasıyla ilgili ben yukarıda bir şey okumuyordum ki. Dursun. Şimdi bak üçü çıkart. Eğer ikiden sonra dört güzel bir şekilde devam ediyorsa demek ki benim cevabım üçtür kardeşim. Ben işaretlerim, arkama dönüp bakmam. Bu farklılığın ve üstünlüğün yardımıyla, hatta orayı da boş ver, en baştan okuyalım. Biraz uzatacağım ama anlamanı istiyorum.
Hikmetli yani özlü ve derin söyleyiş divan şiirinin özünde her zaman vardır. Fakat Nabi bu tarzı kendisinin temel tarzı yapar ve emsallerinden yani benzerlerinden gözle görülür biçimde farklı yapar bu işi. Bu farklılığın, bak farklı yapar, bu farklılığın bir mükemmel şekilde giriş, iki onun mükemmel bir şekilde devamı. Bu farklılığın ve üstünlüğün yardımıyla şiirde önemli bir çığır açar. Kim açar? Nabi açar değil mi? Devam. Uzmanlar buna hikemi şiir ekolü derler. Onun açtığı bu çığırda, onun dediği kim? Nabi. Onun açtığı bu çığırda. Bak burada çığır açar diyor. Onun açtığı bu çığırda. Yani abi araya üçü böyle zorlama getirip sokmuşlar. ikiden sonra dört inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Demek ki arada akışı bozan neymiş? üçmüş değil mi? Bak dikkat ettiysen sorunun geri kalanını ben okumadım bile. Yani nereye bakacağına dikkat edersen, o bağlamın parçalarını yakalarsan hemencecik bu soruyu ne yaparsın? Tokatlayıp geçersin. Bak önemli bir çığır açar diyor. Onun açtığı çığırda diyor. Ya sence bunlar bağlantılı değil mi? Evet. E üçe bakıyorum. üçte zaten bambaşka bir şeyden bahsediyordu. E ikiden sonra dört çok da mantıklı geliyor. O zaman uzatmanın da bir alemi yok. Demek ki üç akışı bozuyormuş. İşaretle geç. O zaman geçtik bu videodaki son sorumuza, yirminci sorudayız. Geldik gülüm yirminci soruya. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle işte durumlarından hangilerine gönderme yapılmamıştır? Bir durumlara bakalım. Kilise dogmalarının bilimsel gelişmeleri engellemesi, akıl hastalarına tıp etiğine aykırı biçimde davranılması, insan beyninin doğrudan gözlemlenmeye başlanması. Tamam, anladım bir şeyler. Kilise dogmalarının hakim olduğu Orta Çağ boyunca Batı tıbbında yeni bir bilgi neredeyse hiç üretilmemişti. on yedi ve on sekizinci yüzyıllara gelindiğinde anatomik diseksiyonların, yani kesip parçalamaktan bahsediyor, yapıldığı, insan bedeninin doğrudan gözlemlendiği bu aydınlanma çağlarında beynin yapısı da aydınlanıyordu. Ha, o zaman bak, insan beyninin doğrudan gözlemlenmeye başlaması. Bundan bahsedildi mi? Bahsedildi. Ve dikkat edersen fark ettim, kilise dogmalarının hakim olduğu Orta Çağ boyunca Batı tıbbında yeni bir bilgi neredeyse hiç üretilmemişti. Demek ki kilise dogmaları bilimsel gelişmeleri engelliyormuş. Bak girişte bundan bahsetti, devamında üçten bahsetti. Ama bize ne diyor? Altı çizili diyor, bu durum diyor. Biz buraya dikkat edeceğiz. Geçip giden bütün zamanlar boyunca bunayan insanlar toplumdan izole edilerek akıl hastanelerine kapatıldılar. Bu durum hangi durum? E, bunayan insanların toplumdan izole edilerek akıl hastanesine kapatılması durumu. O zaman akıl hastalarına tıp etiğine aykırı biçimde davranılması. Bak buna gönderme var değil mi? Ama hangisine yapılmamıştır diyor. Demek ki içinde iki olanları elemem gerekiyor.
E zaten cevap çıktı. bir ve üç. Neyse. Bu durum Fransız hekim Philippe Pinel'in akıl hastaları için daha hümanist bir yaklaşımın öncülüğünü yaptığı on sekizinci yüzyılın sonuna kadar devam etti. Abi toplumdan izole etmek, değil mi? Tıp etiğine aykırı biçimde davranmaktır. Ve bakıyorum bunayan insanlar diyor. E tamam abi, ikiye bir gönderme var mı? Var, ikiye gönderme yapılmış. Ama bu durum dediği için bak, eğer parçanın tamamını, genelini sorsaydı bire, ikiye, üçe ben hepsine ulaşabilirdim. Ama soruyu öyle sormamış. Diyor ki bak, altı çizili ifadeyle, yani bu durum, şu bu durumdan bahsediyor. Bu durum neye gönderme yapıyor? Biz onu bulacağız, yapılmayanları işaretleyeceğiz. Geçip giden bütün zamanlar boyunca bunayan insanlar toplumdan izole edilerek akıl hastanelerine kapatıldılar. Sanki bunamak bir akıl hastalığıymış gibi lanse edilmiş değil mi? Bu durum, hangi durum? Bunayan insanların akıl hastası zannedilip toplumdan izole edilerek işte bir yerlere kapatılması. Yani akıl hastalarına tıp etiğine aykırı biçimde davranılması. Buna bir gönderme var mı? Var. Ama bir ve üçe gönderme var mı? Yok. Sadece değinmiş. Yani altı çizili ifadenin bir ve üç ile alakası yok. Ama iki ile alakalı mı? Alakalı. E bize gönderme yapılmamıştır, onu soruyor. Cevabımız ne olacak? bir ve üç. Bak gülüm, niye sürekli tekrarlıyorum? Soruyu doğru çözersin, yanlış şıkkı işaretlersin. Soru kökünde ne istendiğine çok ama çok dikkat edeceksin. O zaman vallahi bir nefeste yirmi birinci soruya kadar geldik. Ne ara on tane soru çözdük ben anlamadım bile. Birazcık da böyle hastayım, burnum akıyor. Burnumun sesini sana e, yansıtmamaya çalışıyorum. E, çok zorlandım bugün e, soruları çözerken. Telefon da düştü. Ya bir nazar var bu aralar ama bilmiyorum. Neyse hayırlısı olsun. Bak durduk yere masanın üstünde telefon yere düşüyor. Şimdi bir maşallah yazar mısın yorumlara? Sakalları da kestik, herkes çok çirkin olmuşsun falan dedi ama bir maşallah diyelim bir şeylere, bilmiyorum ya. Neyse hadi gel seninle bir yakından konuşalım. Bilgi Sarmal'ın Yıldızlar Yarışıyor on ikili T Y T Türkçe branş denemesinin üçüncü denemesindeydik. İkinci bölümü yani ikinci on soruluk kısmı çözdük. İnşallah beğenmişsindir, memnun kalmışsındır. İnşallah soru çözümlerinden bir şeyler öğrenmişsindir. Seni çok sevdiğimi unutma. Allah'a emanet ol. Lütfen kendin için bir şeyler yap. Lütfen sınava e, şu an çok az kalmadı. altı buçuk ay gibi bir süre var. Ama yine de e, biz işimizi sağlama alalım kardeşim. Çalışmayı ihmal etmeyelim. Olur mu? Anlaştık mı? Peki tamam. O zaman benim de içim rahatladı. Görüşürüz. Allah'a emanet tekrardan. Bay bay. Kırılmadın değil mi ya?